Arkadaşlar merhaba. Bugün paylaştığım normal kat planında 3 daire üzerine yaptığımız etüt çalışmasında zemin kat planını yapmamıştık. Vakit kalmadığı için. Şimdi bir tane kopya aldım. Zemin kat için hazırlık yapalım. Çıkmaları siliyorum. Burada bir tane şimdi bina girişi ayarlayacağız. Çıkmaları temizledikten sonra. Şimdi bina girişimizde şöyle bakıyorum. Bakın yandan en uygun burası görünüyor. Çünkü buradan girdiğimizde bakın hem koridor çok uzun oluyor hem burada kaldıracağımız mekanlar daha fazla olur. Bak buradan yaparsak mesela banyo ve WC'ler iptal olmuş olacak, yerleri değişecek, tesisatla ilgili sıkıntı olacak. Ve yan bahçeden girip bu şekilde binamıza ulaşabiliriz. Bunun için şuradaki kolonun bu yüzüne getiriyorum. Buradan 1.60 bina girişi bizim için yeterli olur. Şimdi bina girişini sağladıktan sonra dairelerin çözümlerine bakacağız. Bakın burada çok bir değişiklik görünmüyor. Yine burada oda, oda, salon, mutfak yeri korunmuş olacak. Fakat burada şöyle söyleyeyim, 20 santim duvarımı şöyle atayım. Bak yeni duvar çizgim burası. Şurası bina girişimin olduğu bina giriş kapısı. Şuradan girelim. Size de böyle polyline kalın çıkıyorsa PL Enter tıklayıp uzatın şöyle. W Enter 0 Enter Enter yaptığınızda onlar düzelecektir. Burada sadece yatak odasında bir değişiklik olacak. Yani buradaki yatak odasını aldığımız için buraya yeni bir tane yatak odası sağlamamız gerekecek. Onun için şöyle yapalım. Burası 1.80. Yani şuraya kadar 70 santim alsak, evet 2.50 buraya kadar geldi. Şimdi burada da bakın salon alanı kurtarmıyor. Sanırım burada da bir değişiklik yapacağız. Şimdi burada nasıl olur? 50 santim ihtiyacım var ama koridorum daralacak. O yüzden salonu buraya alacağım. Şu alan nasıl? Ona bir bakalım. 3'e 3.70'miş. Biraz salon için küçük tabii ki. Tabii şurada banyo ve WC'de yerimiz var aslında. Ama şunu bir denemek istemiştim. Şöyle yaptığımızda 70 santim buraya yine gelirsen bu sefer banyo gereksiz büyüyecek. Ve biz şöyle yapalım. Bunu buradan keselim.
Şimdi burayı bir 50 santim kaydırdım. Bakın 420'ye 3 metre bir salon oldu. Burayı da 20 santim aldım. Tabi bu tarafa doğru daha gelebilirim. Ne kadar? Bir 30 santim gelse. Şimdi zemin kattaki salonlar 14 metrekare. Şurası mutfak olabilir. Biraz büyük kaldı burası da. Bunun tam tersi de aslında olabilir. Şurayı yine salon bırakıp ama onun için şurada bir düzenleme yapmam gerekecek. Yani şöyle yapabilirim. Mesela buradan bir duvar böleceğim. Şöyle 1 metre sağa geldim. Buradan kesersem bakın şimdi biraz daha şurası biraz daha düzgün bir şey ortaya çıkacak. En azından salon köşede olacak. Büyük ihtimal burada banyo WC'nin yeri de değişmiş olacak sanki. Şöyle bir deneme yapalım. Hatta bakın şuradaki daire girişini diğer tarafa alabilirsem, mesela şuradan alırsam o zaman hava bacasını kaldırırım. O zaman burada bak şöyle bir değişiklik olabilir. 1.75 biraz dar. Orayı artıracağız şimdi. 1.20'yi şöyle 20 santim alalım. Ama bu sefer de koridora gidecek alan. 1.95 2 metreye 5 metre şuradan 20 santim alalım. Şurası bir salon oldu. Şurada bir oda. Bak şimdi burada bina girişini buradan değerlendirdiğimiz için şimdi bunu 1+1 de yapabiliriz. Buraya bir kere şöyle 80, hatta şöyle bir 30 alalım. Yani burası bir 3 olması lazım ya. Şöyle 10 santim alalım. Buradan da şöyle 1.50 attım. 1.40 kaldı. Burası da 3.40. Yani buranın 3.60 olması lazım. Yatak odası 11.65 küçük. O yüzden şurayı 20 santim şöyle alalım. Buradaki duvarı da kaldıralım.
Hatta şöyle yapalım bak. Burayı komple 20 santim kaydıralım. Şuradan da bir 50 santim alalım. Rahat olsun mekanlar. Evet. Şimdi burada bir yatak odası oldu. Bir tane salonumuz var. Yine düzgün bir salon. Burada bir tane banyo WC'miz var. Mutfağımız eğer dar olursa tabii ki dar görünüyor şu an. 1.10. Şuradan bir 20 daha alsam 25 metre. Uzunluk çok iyi. Salonun ve buradaki banyonun alanı değişti. Salon 18'e geldi. Mutfak yine idare eder. Ben şimdi buradan girmiş oldum. Buradaki daire. Burada da güzel bir tane yatak odası var. Mutfağın her şeyin, yani salon, mutfak, banyo ve WC'nin metrekaresi burada kurtarıyor. Bina girişinden dolayı böyle bir değişiklik yaptık. Şimdi burada yine bu planı kullanabilir miyiz? 2.80, 3 metre olması lazım. En az 3.02. Burada bu benim işimi görür. Bunu da şu kolon hattına çekelim. Burada bir 10 santime ihtiyacım var. Şöyle bir hatta 18 atalım. Bak bu da kötü bir oda değil. Evet, burası daralırsa yine buradan alıp metrekareyi sağlayabiliriz. 3.80 yeterli. Bakın yine mutfağım aynı yerde kaldı. Yani mümkün olduğunca tesisatların olduğu bölgeleri değiştirmemeye çalışıyorum. 2.70 geniş. Böyle 3.10 olsun salon. Salon 17'de. Biraz daha arttırabiliriz belki. Hatta o 2.72'nin 12'sini alalım. Mutfak, salon, burada antre, burada bir tane çocuk odası, burada bir tane ebeveyn yatak odası. Banyomuz 4.15 sağlıyor. Bakın buraları hatta bu kısmı hiç değiştirmedim bile. Sadece çıkmadan iptal ettim. İçerideki gerekli düzeltmeleri yaptım. Buraya göre yani bu plan aynısı. Planla da fazla oynamazsak gelecek olan kolonların da hani yerleşimi o kadar kolay olur. Kaydırdığım anda burada kolonlar ortada kalacak. Şimdilik bir sıkıntı yok.
Hatta kolonları da yerleştiririz gerekirse. Şimdi bu planda neden böyle yaptık? Girişten dolayı buradan 1.60 aldık. Bütün dairenin buradaki düzenini bozduğumuz için buraya yeni bir plan çalıştık. Fakat burası bir bakalım nasıl oluyor. Burası belki böyle kalabilir ama bir değerlendirmek lazım. Şimdi burada yatak odası buradaki mesela şurayı kullanabilirim ben. 2.50'yi şöyle bir 2.80 yapalım. 30 santim aldım. Burası 2.80, biraz şöyle dar oldu. 3 olsun. 11-12. Güzel. Şimdi burada yani salonu burada bırakmam için ne kadar ihtiyacım var? Yine 50 santime ihtiyacım var. Yani buradaki mutfağın, bu mutfak olan kısmının şuradan bir 50 santim koparmam gerekiyor. Yani şurayı 50 santim aşağı doğru stretch yaptım. Bak yine aynı plana dönüyor. Ben mesela bunu yapmaya çalıştım ama şu alttaki plana dönmek istiyor. Yani dönmesi gerekiyor. Ondan tek farkı şuradaki yatak odası ve burada ekstra bir odası daha olacak. Yine buradaki banyomu da şuraya vereceğim sanırım. Bakın trimliyorum buradan. 90 santimi şöyle 60 santim daha açıyorum. 3.90 oldu. Onu şöyle 1.40'a getireyim. 3.65 banyo MC yeterli. Şurası 1.20 idi. Ben daire girişimi şuradan yaparım. Burayı da şöyle 1.10 yaparım. Şuradan şimdi salona girmem gerekecek. Yani 60 santime bir ihtiyacım var. Şunu sanırım yine geri açacağım. Şuradan da bir 50 santim alsam. Yani şu odayı büyütmüş oldum. Salonum böyle, mutfağım 5 santim daha büyüse 95 kasa için yeterli olur aslında. Şöyle kalsın. Şimdi mutfak, salon. Bu da küçük bir 2+1 olmuş oldu. Burası oda.
Antre alanım. Odam. Yani burada şunu yapabilirim. Girişi buraya da alabilirim. Buraya da alabilirim. Buraya alırsam burası ne olur? Mutfağı uzun yaparım. Belki önüne balkon atarım. Bu tamamen hani sunduktan sonraki duruma bağlı. Bu şekilde bir düzenleme yapılabilir. Hatta burada şu da yapılabilir. Bak mesela buraya kolon gelmeyecekse eğer bunu buradan atarım. Bunu da dairem içerisine katarım. Ha, bunun bana ne faydası olur? Yine aynı şekilde dediğim gibi mesela buradaki banyo WC'yi hiç buradan ellemem. Burada kalır. Düzeni ona göre ayarlarım. Onu da nasıl yaparız? Banyo WC'nin duvarı buradaydı. Şu kolondan geldim buraya. Bana faydası olur mu olmaz mı? Ona bakacağım. Tabii ki kör bir alan olduğu için faydası olur ama bu planda ilgili çıkmalar iptal olduğu için alan daraldı. Burada yer kalmadı. Yani şu alternatif de olabilir burada. Onu demek istedim. Bunu geri alalım. Şimdi böyle bir sunum yapalım bakalım ne diyecekler. Bunların arkalarına portmanto atılabilir. Şöyle kullanılabilir. Bu şekilde arkadaşlar zemin katı böyle yaptım. Bodrum kat zaten bunun aynısı. Şöyle kopyalıyorum. Sadece bina girişi iptal oluyor. Bina girişinin altında kalan bu alanı da daireye değil buraya da enerji ve haberleşme odası olarak kullanabiliriz. Bu şekilde. Burası da bodrum katım, zemin katım ve normal katım.